Merhaba arkadaşlar. Bugün Brawl Stars'ın hepimiz hoş geldiniz. Yarın saat 11'de canlı yayındayım. Çünkü yarın ücretli bir ücret, kutu ücret geliyor. Hmm. İnanamıyorsunuz da mi? Çünkü yarın gelecek herhalde YouTube Çünkü... kanalı. Çıkıyor. Kanal geleceğiz. Ama o pazar gelebilir yani. Evet arkadaşlar. Videomuz saat 8'e kadar. Hiç abonem yok. Alt İnşallah Talha, Ömer, yani daha inanmışsın ve kanala abone olmasın da olur. Olmazsa da olur yani. Yani arkadaşlar diyeceğiniz bir Brawl Stars hikayesi. Arkadaşlar şu iyi mi diyorum kötü mü diyorum belli değil. Kesinlikle %100 ben birinci olacağım. %100. Stars. Rahat öldürürüm. Rahat öldürürüm ben. Gel, gel atayım. <Möre gülüyor> <laughs> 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 yani yapacak. Arkadaşlar bir tane de 15 şey 5 gel. Oo, arkadaşlar 136 çıktı. 100, 30, 36 çıktı arkadaşlar. Biz bunları biriktirelim. Hmm, 27, 26, 27 ye geçeceğiz. Bakalım ne, neler olacak. Sen git. Ya sen ben ne yapacağım? arkadaşlar. arkadaşlar. Arkadaşlar değişti ama Ece Şu anda. Evet, arkadaşlar. Evet, arkadaşlar, değil, ücuylağımdan... İlk kez sessizlik var. Bugün Meşiktaş Konya maçı var. Yarın Bomba bir mega kutu hikayesi. <laughs> bana inanmıyorsunuz bana ne. Sizin sözünüzden bana ne. Vuruyorsun ya, bir de vuruyorsun. Hey, <gülüyor> <gülüyor> Neyse arkadaşlar, biriktirelim mi, biriktirelim <laughs> mi? yaparsak yani. burası da oluyor yani. Sin hiç çıkmayabilir yani karakterlerim ama inşallah çıkar ya. <laughs> kaç Çok güzel şarkıydı Aman yapamaz Yapamaz ya, pamas ya, pumas. Ya bir gidin ya. Bir gidin ya. Edgar Edgar dediğiniz. Arkadaşlar şimdi basıyoruz. <laughs> Ve 200 geldi. Ve açamadık. Arkadaşlar 26'yı bitirip 27'ye mi geleceğiz? Biz 27'yi de açıp 28'e geçeceğiz belli. Ama arkadaşlar, bugün inşallah karakter çıkar büyük kutudan büyük kutuya kadar girersek. <laughs> Parmaklarını çıkarttım. Artık kesinlikle... <laughs> da sajlı. Biz de sağcı olmuyoruz o da iyidir. Evet arkadaşlar. Bu yüzden sonu bayram beni öldürecek. Benim koruma kalk. Hayır tamam. Gitti. Biz de bayrını öldürmek meşgulüz. Ha ha ha. Aa. aslında hiç ha, ha, ha gibi değil. Hmm. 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 Kırdım tutay kırdım kırdım. Bak tutay Olay o. Odanı